Hüseyin abi merhaba tekrar. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba, sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin abi?
Çok şükür sağlığına duacıyım.
Hüseyin abi ben otuz dört yaşındayım. Kendim bildim bileli de buralara gelir giderim.
Ne güzel.
Çocukluktan babamızda, ailemizde.
Evet.
Sen hep buradaydın. Kaç sene oldu abi toplam?
İşte bin dokuz yüz altmış dört bir Mart, iki bin yirmi dört bir Mart'ta altmışı bitirdik.
Burada.
Burada evet işte altmış bire girdik bu sene.
Maşallah. Maşallah. Hüseyin abi sizin böyle kitaplarınız var, şiir kitapları var. Normal hikayeler var. Aynı zamanda böyle tezgahınızda eski ürünler var. Tesbihler var, koleksiyonlar, koleksiyon paraları var. Yani burada nelere nelere şahit oldunuz yıllarca.
Tabii tabii. Tabii yani.
O günleri özlüyor musun abi eski halini?
Yok, her şey kendi halinde güzel yani.
Bugünün de başka güzelliği var değil mi abi?
Tabii bugünün de kendi güzelliği var.
Güzel. Peki abi burada daha önce Çınaraltı aynı zamanda bir piyasaydı. Eski saatler, koleksiyon ürünleri.
Evet.
Bunların hiçbiri kalmadı şu an. Bir tek sen kaldın.
E, tabii tabii. İşte iki bin on sekizinde ben Haziran'ında bir kavgalar, gürültüler. Burayı bitirdiler yani. Çıkmaz sokağa çevirdiler.
Anladım.
Ben de onların yüzünden dört sene ben de açamadım. İşte ya işte biraz sağ olsunlar sevenler şey yaptı, ağırlığını koydu.
Sensiz olmaz ya.
İşte dört sene sonra iki senedir açıyorum yani.
Hüseyin abi sana çok tutmayacağım. Bir soru daha soracağım. Sen bu kadar güzel kitaplar yazdın.
Memnuniyetle.
Ben de senin kitaplarının çoğunu okumuşumdur.
Evet.
Gitmişimdir, gelmişimdir yanına. Buradan çok ilham alır mısın abi bu çınarın altından?
Tabii tabii tabii. Tabii. Bazı şeylerim var.
Hala besler mi seni burası abi?
Tabii tabii. Yani e, hatta şeyim vardır, onu çok beğenirler. Çocuklar gibi beyaz olun, çocuklar gibi aklaşın. Çınar'a nasıl yaklaşıyorsanız bana da öyle yaklaşın.
Ne güzel.
Böyle işte Çınar'la ilgili bayağı şeylerim vardır yani.
Maşallah, maşallah, maşallah. Peki abi o yıllardan yani takriben altmış yıl falan buradasın.
Evet.
Buraya girdiğin zaman şu avluya hala aynı kokuyu alıyor musun yoksa değişti diyebilir misin?
E, tabii za- şey değişiyor. Esnaflar çoğu öldü. Mesela bir de dönem dönem burada değişik şeyler olurdu mesela. E, altmış sene önce işte bit pazarı kurulurdu.
Evet.
E, pazar günleri burası cıvıl cıvıl olurdu yani. İşte ne bileyim e, fotoğraf makineleri, işte film makineleri, böyle radyolar, şeyler hep böyle eski şeyler burada e, bulunurdu.
Kameralar. Türkiye'nin tarihi, teknolojik gelişimine bizzat şahitlik yaptı.
Tabii, tabii burası evet.
Bu Sahaflar Çarşısı'nda herhalde Türkiye'yi yöneten bürokratlar, milletvekilleri, bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları.
Tabii tabii yani hepsi. Tabii hepsi buradan bir e, faydalanmıştır, gelmiştir.
Tabii, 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 tabii. Hayırlısı. Peki çok teşekkür ederim Hüseyin abi.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ ol.
Seni tekrar görmek çok güzel.
Sağ olasın, sağ ol.
Biz de inşallah beraber nice yıllara uzun ömürler versin Allah.
Hep beraber inşallah.
Geri gideriz yanına.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Size sağ olun.